Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte klasik mezarlık destesi hala iş yapar mı buna bakacağız. Biliyorsunuz ki Küçük Prens geldikten sonra buz büyücüsünün yerini almıştı ama Küçük Prens yokken de buz büyücüsü kullanılıyordu. Ben videodan önce bir tane maç attım denemelik. Yani güzel aslında iş yaptı ama yine tabii ki de hiç belli olmaz. Ve diğer yandan baktığımız zaman da ana hesabımın banı yaklaşık 2 haftaya falan yakın kalkmış olacak. Umarım sizlerle birlikte daha güzel işler yapmış olacağız. Gerçekten merakla bekliyorum. Hesabımı gerçekten bayağı bir özledim. Bir an önce artık gelsin de böyle nihai kastığımız videoların sayısı daha da artmış olsun. Hadi bakalım, lafı da daha fazla dolandırmak istemiyorum. Destemiz bu şekilde. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Hadi bakalım. Bol şans diyelim, başlayalım. Hançer düşesi varmış. İsmi de Red. Bakalım neler olacak videomuzda. Şöyle bir şövalyeyle başlayabilirim ama bir yandan da rakibin hamle yapmasını beklemek istiyorum. Çünkü genelde biliyorsunuz ki mezarlık destesi iki kat iksirde daha fazla çalışmaya başlar ama eğer ki rakibimiz de gerçekten ağır bir deste oynuyorsa biz de başlayalım diyecektim ama o da başladı. Tamam, güzel, bir problem yok. Sol tarafa şöyle bir varil atalım, bırakalım. Yüksek ihtimalle logbait oynuyordur ama önemli değil. Eğer böyle fıçı falan atarsa da ana kuleyi açabilirim. Tamam, çok güzel. Şöyle bir tersten ya da yok, şuradan bir atalım bir ejderi. Bakalım neler olacak. Tamam, cellatı varmış. Güzel. Belki cellatla ana kuleyi açabiliriz arkadaşlar. İşimize gelebilir ama evet, rakibimiz aceleci davrandı. Şöyle bir savunalım onu. Güzel bir hamle yaptı. Yani okları güzel attı. Beklemiyordum, yalan söylemeyeyim ama olsun. Şöyle bir ana kuleyi açmak istiyorum. Çok güzel. Aktivasyonu yapmış olduk. Ve cellat da benim en sevdiğim karttır, bilirsiniz bu arada. <laughs> Bir de arkadaşlar yeni bir seri düzenlemeyi planlıyorum. Bir tane yorumlarda arkadaşımız söylemişti. Yanılmıyorsam ismi Ömer olması lazım. Orta kupalarda Viper destesiyle kupa kas falan demişti. Bu fikir benim de aslında aklıma yattı. Yapmak isterim şahsen. Böyle 11 level, 12 level falan kule seviyesi olan bir hesabım var. Belki orada Evrim Şövalye ile birlikte hani Viper destesiyle kasabilirim. Bu arada savunabilecek bir şey olmadığı için bir saldırdım. Tamam, cellat orayı tutar ama çok fazla da tutamaz. Mezarlığı genelde zor tutuyor cellat. O yüzden hemen gönderdim. Bir de hani çeteyi falan yarasayı çıkartınca da atayım dedim. Güzel oldu. Koçbaşı da bayağı bir erimiş oldu. İşime gelir. Ama rakibin de destesini tam olarak anlayamadım bu arada. Gerçekten garip bir destesi varmış. Tamam, cellat bizim mezar taşımızı kıracak. Biz şöyle arkadan bir buz büyücüsü sallayalım. Tamamdır. Hatta şöyle evrim şövalyeyi bırakıp şöyle bir atağa daha kalkabilirim belki.
Ya da bir zehir atalım. Çok güzel bir zehir pozisyonu verdi bize. Evet, mega şövalyesi de varmış rakibin. Dikkat edelim. Eğer yakalanırsak başımız ağrıyabilir. Şöyle bir buz büyücüsü göndereceğim. Ana kulemiz de açık olduğu için birazcık rahatım açıkçası. Tamamdır. O cellatı şöyle tutalım. Ve şu koç başını da şöyle tutmak istiyorum. Yani rakibimiz agresif oynuyor ama genelde atakları beni çok fazla korkutmuyor açıkçası yani. Bir de tekrardan zehir pozisyonu verdi bana. Şöyle tekrardan gönderelim. Yani mezarlık atmak istemiyorum çünkü iki kat iksirdeyiz ve hani genelde kart toparlayıp üzerime gelebilir. O yüzden çok da fazla agresifliği abartmak istemiyorum açıkçası. Şöyle buz büyücüsü atalım. Tamam, kötü bir oklar attı bu arada. Şöyle arkaya doğru bir mezar taşını sallayacağım. Koçbaşı bile atsa tutarız diye düşünüyorum ki hatta şöyle bir atağa kalkmak istiyorum tekrardan. Bakalım, tuttu köprüde. Tamam, güzel. Ama mezarlık gene vurabilir yani. Ona dikkat etsin rakibimiz. Zehri göndermeyeceğim. Çok agresife kaçabilir o yüzden. Sakin olalım. Arkadan oynamaya devam edelim. Tamamdır. Koçbaşını tuttuk. Çok güzel. Hatta şöyle bir zehir daha göndereceğim. İyice orası bir garanti altına alınmış olsun. Sonra başımız ağrımasın. Tamamdır. Şöyle bir mezar taşı dikip şöyle bir şövalyeyle tutabiliriz. Bir yandan da bana yavru ejder atmam için bir fırsat vermiş oldu. Çok güzel. 3 kat iksire girdiğimiz zaman da atağa kalkabilirim bu arada. Hatta şöyle yapalım. Çete gelir mi? Çete gelmedi ama yine de atmış olduk zehri. Olsun. Mezarlığımız bayağı bir vuruyor bu arada. Yani hançer düşesi gerçekten çok kötüymüş mezarlığa karşı. Bunu fark etmiş oldum. Yani son birkaç atak şansı kaldı rakibin. Yani aslında bir zehir bir kasırgaya galiba bitiyor maç ama gene de şöyle bir kontrol edelim. Evet, tersten gelmeyi tercih etti. Zehir 184 vuruyor. Tamam. Galiba yetmiyor arkadaşlar. Sakin kalalım. Tamam, şöyle bir zehri gönderdim. Tamam, o atlayabilir kulemize, çok da bir şey olmaz yani. Zaten bayağı hasarda önde olduğumuz için hiç korkutmuyor beni. Tamam, bir zehir daha döndürdük ve iyi oyundu diyelim. Ve yavaştan da diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet, diğer rakibimizi de bulduk. Hadi bakalım. Bol şans diyelim. Yüksek ihtimalle Pekka oyuncusu. Flamasındaki rozetlere baktığımız zaman. O Kraliyet Devini direkt gönderdi ve bu hatalı bir hamle. Şöyle savunalım. Ondan sonra atağa kalkabiliriz. Çünkü direkt köprüden 6 iksirini attı. Ve bizimkiler de bunu savunup atağa kalkacak. Şimdi bakalım nasıl savunacak. Gerçi şu an iksir toparladı. Bunun farkındayım ama yani gene de bence bir şekilde yani zor savunur diye düşünüyordum da mini Pekka'sı varmış. Sanıyorum ki bu kendine has bir deste oluşturmuş. Şöyle bir atağa kalkmak istiyorum. Bakalım ne yapacak.
Evet, çok gerçekten kuduruk Barzo bir rakip geldi karşımıza. Bu arada Barzo demişken ileriki zamanlardaki videolarda ben de Barzo destesi yapabilirim. Normalde hiç oynamam. Yani oynayanları da sevmem ama yani bir ileride bir denemek istiyorum. En azından bir video fikri çıkmış olur benim için de. Sizlerin de hoşuna giderse yapabilirim bunu. Ya kafama yattı açıkçası diyecektim de bu rakip gerçekten bayağı bir psikopat bir rakip çıktı. Biraz sakinliği öneriyorum bu rakibe gerçekten. Yani hem balon var hem kraliyet devi var hem yani yaşlı cadım var. Yok artık ya. <laughs> Gerçekten yok artık. Mini Pekka var. İşte yaşlı cadı, kraliyet devi, balon. Barzo'nun öz evladı diyebiliriz. Hatta bu arada yaşlı cadıyı çıkarttığı için tekrardan mezarlıkta girebilirim bu arada. Haberiniz olsun. Hatta şöyle yapalım. Tamam, hiç önemli değil. Onu şöyle savunalım. Tamam, sol kuleyi almış olduk böylelikle. Sağ kuleyi vereceğim. Belki biz bu rakibe 3 taçla gidebiliriz ama şey olarak sıkıntıdayız. Yani yaşlı cadısı olduğu için biraz zorlanabiliriz açıkçası. Şu an ne yapsam diye düşünüyorum. Tamam. Yavru ejderi gönderdim. Onu da şöyle savunalım. Balonu var ama olsun. Tamamdır. Şöyle yapalım. Mezar taşını şöyle bir dikelim arkadaşlar. Ondan sonrasında belki 3 taca doğru gidebiliriz. Balonu yüksek ihtimalle aynen öyle arkasına atar diyecektim. Arkasına gönderdi. Tamam. Gerçekten çok enteresan bir oyun sahibi olan bir arkadaş geldi karşımıza ya. Oyun tarzını hiç beğenmedim açıkçası. Gereksiz bir mega şövalye gönderdi orada. O eriyecek, hatta oradan atağa da kalkabiliriz kart toparlayıp. Tamam, çok güzel, işime gelir. Ben 3 taca mı gitsem acaba diyeceğim de. 3 taca gitmeyelim. Neyse şöyle bir deneyelim bakalım şansımızı. Şu an yaşlı cadısı da yok elinde. O yüzden şu an böyle agresif tutum sergiledim. Ve gerçekten kulesine de bayağı bir vuruyoruz. Enteresan bir rakip ya bu harbiden. <laughs> Bu kadar da enteresanı görmüyordum açıkçası ya. Neyse, iyi oyundu diyelim bakalım. Diğer maçımıza da yavaştan geçelim. Diğer rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Hançer düşesi varmış bu rakipte de. Hadi bakalım neler olacak. Flamasında da balonu falan görmüştüm. Yüksek ihtimalle balon oyuncusudur. Bakalım göreceğiz neler olacak. Eğer harbiden balon oynuyorsa tutabiliriz. Yani çünkü mezar taşımız var. Yavru ejderimiz var. Kasırgamız var. Buz büyücümüz var. Eğer bir enayilik etmezsek, iksirsiz yakalanmazsak bence bu rakibi bir şekilde halledebiliriz diye düşünüyorum da o barbarlar ne alaka ya? Çok ilginç. Gerçekten bu kupadaki oyuncular çok ilginç oynuyor bu oyunu. Yani gönül isterdi ki ana hesabımda bu tarz içerikler üreteyim ama maalesef işte ban yiyince karşımıza böyle dandirik döndirik <laughs> rakipler geliyor. Yani o boşluğa falan da gerek yoktu. Çok fazla agresif oynuyor bu arada. Yani iksir falan hiç saymayan rakipler bunlar. Ama biz de çok iksir harcadığımız için atağa kalkamıyoruz şu an. Bu kötü oldu.
Evet. Şöyle bir barbar varili göndereceğim. O Valkyrie'yi niye attın sen ya? Allah Allah, çok ilginç. Yani şu an neleri gördük arkadaşlar? İskelet ejder. Barbarlar. Kafam karıştı. Boşluk var. Yani gerçekten çok ilginç ya. Eyvah eyvah. <laughs> Bu kadar da agresiflik olmaz kardeşim. Bu nedir böyle? Köprüden basıyor direkt. Yani böyle iksir kontrolümüzü bir elimize alalım. Ona göre saldıracağım ben de zamanı geldiği zaman. Da o vurmasın ya. Tüh. Onu da şöyle savunalım. Normalde ana kule açardım ama şöyle uzaklaştırsak daha iyi olur gibi. Hatta şurada tanklasın onları. Tamam, çok güzel. Belki buz büyücüsü birazcık çalışabilir orada. Hadi lütfen. Çok güzel. Yani hasarda öndeyiz ama yani ben iksir kontrolümü bir sağlayabilsem bu rakibi yani patates ederim <laughs> diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok kötü oynuyor. Şöyle bir mezar taşı daha dikelim. Tamamdır. Hatta arkadan da bir şöyle yavru ejder göndereceğim. Ondan sonra bir hızlı atağa kalkabilirim bu arada da. Maçı mı bıraktı acaba? Yüksek ihtimalle yavru ejder ve buz büyücüsü kasırgamı gördükten sonra maçı saldı <laughs> rakibimiz. Yani ben buna gülerim. Yani şu an oyundan çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum ama gerçekten çok kötü bir oyun tarzına sahipti. Şöyle hemen bitirelim. Ya çok ilginç maçtı ya. Harbiden <laughs> söylenecek söz yok yani. İyi oyundu. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Size hemen şöyle maç geçmişini de göstereyim. Yani birbirinden enteresan rakipler geldi. Zaten biliyorsunuz ki yan hesabımda olduğum için de barzo rakipler geliyor. Genelde iksir saymayı bilmeyen rakipler geliyor karşıma. Bu yüzden çok da fazla zorlanmıyorum açıkçası. Ve hani desteğe gelecek olursak da klasik mezarlık bence yani rakip eğer oyunu bilmiyorsa her şekilde bu deste iş yapar yani. Ama tabii ki de böyle çok üst düzey bir rakibe karşı oynarsanız ben bu desteğin çok da fazla iş yapacağını düşünmüyorum. Yani bir de biliyorsunuz boşluk falan geldi oyuna. Yani buz büyücüsünü falan belki korursanız gene iş yapabilir bu deste ama harbiden oynaması zor. Onun haricinde şu sandıklarımızı açalım bakalım. Hemen şunları bir hızlıca açalım. Evet, bunlardan bir şey gelmedi. Bundan da hiçbir şey beklemiyorum. Hızlıca açalım. Aynen öyle. Bakalım. Evet, 20 tane sıradan şey. Burada da bir tane sandığımız daha varmış. Bunu da açalım. Bundan da bir şey gelmedi. Aynen öyle. Bu kadar yani. Dediğim gibi umarım keyif aldığınız video olmuştur. Yani desteği seviyorum. Eski zamanlarda çok oynardım bu desteği ama bence çok da fazla yani üst düzey maçlarda bu desteğin ben çok da fazla iş yapacağını düşünmüyorum. Öyle yani dediğim gibi. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.